Bugün sizlerle beraber okulumuzun sevilen gruplarından beş yüz T L röportaj yapacağız. Merak ettiğiniz soruları cevaplayacağız ve onlarla bir takım oyunlar oynayacağız. İlk soruyla başla istiyorsan Duru.
Evet, hoş geldiniz. Önce kendinizi tanıtın bence. Buradan başlayalım.
Ee, ben Taylan Göz, grubun rit- ritim gitar artı klavye artı back vokalist gibi bir şey.
Bas da çalabiliyor musun acaba?
Ee, evet.
Kaldı.
<laughs> Teknik olarak evet. Ee, ne, ne zaman katıldın gruba? Geçen sene.
Ne zaman? Geçen sene sonu gibi.
Geçen sene sonu gibi katıldım.
Biz tuttuk ve aldık
Mayıs diyelim.
A- aynen.
yani.
İlyas'ın çabaları sonunda.
Ee, ben de Dila Aydın, e, vokalim. E, Taylan işimi elimden almazsa <laughs> vokalim. E, grubun kurucu üyelerinden biriyim denilebilir. Denilir hatta. Bu şekilde.
Ee, ben Çağan. E, lead gitar. O kadar. Yani.
Ben Yağız. Ben de bateride. O kadar. Ben Taylan aslında bateri öğrenmek istediğini söyledi. Ben bilerek öğretmedim. Bateri, bateriye falan da geçer maazallah. İşsiz kalırız.
Evde bagetim var bu arada. Bir gün öğreneceğim.
<laughs> Hadi bakalım.
Ya öğrenmeyeceksin.
<laughs> Neyse.
Grup adını nereden alıyor ki bence biraz tahmin edilebilir.
Hı hı.
Eğilsene.
Ben mi?
Yo, bence gözüküyor zaten.
Aynen aynen gayet gayet gözüküyor.
Ee, bir de nasıl kuruldu, hangileriniz kurucu üyeler, zamanında gruptan ayrılan edenler, dramalar yaşandı mı?
Hı. Anlatayım mı? Komple. Nereden başlayayım?
Komple anlat.
Bence
Evet.
En başta.
isimden başla, sonra kurucu olarak böyle devredelim.
Tamam.
Sen ismi anlatamam.
Ee, isim şöyle. Bir gün yine e, grubumuzdan ayrılan değil, mezun olan diyelim. Hani şu anda okulda olamadıkları için bizimle beraber değiller. İlyas ve Erdem. Ee, aynı zamanda kuruluşunda da çok büyük destek oldular bize.
Buradan selam söyleyeyim mi İlyas Erdem?
Mezunlarımız, selamlar buradan. Selamlar, saygılar. Ee, neyse. E,
Zeki Müren de bizi görecek.
Saçma.
İ- o, İlyas atarız izler oğlum. İlyas süper adam.
neyse. E, oturuyorduk bir gün Kavacık'ta, İlyas'ın e, oturduğu yer Kavacık, uzak biraz. E, genel olarak böyle konuşurken hani ne yapsak, ne etsek vesaire. E, Kavacık'tan sürekli geçen bir otobüs var. beş yüz T diye zaten İstanbul'un da önemli bir e, yapı taşlarından bir
Her yerinden geçiyor.
yetmiş dokuz ya da seksen dokuz durağı olması lazım.
tanesi. Bir de
Bir buçuk saatlik bir
Geçen gün bakmıştım.
<clears throat> aynen.
Hemen bakalım.
otobüs var.
Bir de biraz sloganları şey mesela beş yüz T'nin sloganı hani üzerinde güneş batmayan hat, hani çünkü İstanbul baştan başa gidiyor zaten, o gidene kadar güneş yetişemiyor vesaire. Neyse biz de hani düşündük biraz, dedik hani üstünde güneş batmayan hat, üstünde güneş batmayan müzik grubu falan, hani e, her yere gideriz, her yerde çalarız bir şeyler bir şeyler. Farklı farklı etkinliklere katılırız.
İşte beş yüz T, hani Türkiye ve her yeri işte gezeriz, cartı curtu. Bu konuşmayı yaptıktan sonra hani buradaki ekipten o zaman grupta sadece ben vardım. <laughs> İşte e, bana da söylediler. Dedim olsun tamam güzel yani. Sonra tabii o zamanlar Melek vardı.
Şimdi Distopya'da.
<laughs> Bunu, bunu daha detaylı dinlemek istiyoruz.
Uzun hikaye.
Anlat anlat.
Sonrasında
Vaktimiz bol.
Ee, ben, ben mi anlatayım? Ben, ben bilmiyorum ki.
Sen
Ben Melek'ten sonra girdim gruba. <laughs> Ben girişimde Melek yoktu grupta.
Dila sen biliyor musun?
Ben de çok hakim değilim.
Kim hakim?
en eski sen değil misin
Kaldır elini. Hadi hadi kaldır
Ya
Dila?
elini. <laughs>
şöyle ya aslında bir anlaşmazlığımız yoktu. Ee, sadece bir takım fikir ayrılıklarına vardık vesaire o şekilde.
Ne tarz fikir ayrılıklarıydı?
Biraz da zaten oraya geleceğim. Ee, hani bir de İlyas, Erdem vesaire de gitti. Grup zaten biraz yarımdı. Yani yeni seneye biraz daha e, hazır girelim diye e, ya fikir ayrılıklarına çok girmeye gerek yok ama sadece ayrılma kararı aldık. Beraber de konuştuk. Gayet anlayışla da karşıladı. Mutlu bir şekilde e, yollarımızı ayırdık diyeyim.
Bir de şu an şöyle bir şey var, hani işle arkadaşlığı ayırabildiğimiz bir noktadayız. O yüzden herhangi bir problemimiz vesaire de yok.
Hı hı.
O yüzden e, işle arkadaşlığı ayırın arkadaşlar.
Çok politik cevaplar oldu.
O zaman
Evet.
Hiç istediğim dramayı yaratamadım.
ikinci soruya geçiyorum artık. Sizce bir grubun başarılı olması için ne gereklidir? Grup dinamiği nasıl sağlanır? Bunun bir de seyircilerin sizin için önemi nedir gibi de. Hepsinden bahsederseniz güzel olur.
Ee, grup içerisinde yani olabildiğince iletişimin Neden gülüyorsun? Olabildiğince iletişimin önemli olduğunu düşünüyorum. Yani e, Can dediği gibi hem işi ve arkadaşlığı birbirine karıştırmamak lazım hem de e, neredeyse tüm fikir ayrılıklarında herkesle bunun konuşulması gerektiğini düşünüyorum.
Aslında Taylan'ın dediği hani doğru ama bir yandan da mesela nasıl diyeyim? Hani biz gerçekten küçük çaplı bir aile gibiyiz şu anda. Hani
Bunu Distopya'dan da duymuştum.
E, evet.
e, özetle ya bu e, dinamik bence hani normalde ne kadar birbirine yakınsan ya öyle toplama grup olmuyor bence. Hani gerçekten birbiriyle
Bence herkes bir e, bu tarz bir olayda yeterince eğleniyorsa eğlendikleri e, durumu kaybetmemek için yeterince çalışacaktır ve zaten devam edecektir bu olay. Yani o yüzden herkesin yeterince eğlenmesi bence.
Bir de seyirci
Ha evet o konuda.
Evet, seyircinin önemi ne diye de sormuştum.
gerçekten etkiliyor. Yani ben spot ışıklarından dolayı görmedim bu konserde.
Hı hı.
O yüzden ben çok rahattım.
katılıyorum.
Ama görüyor olsam çok gerilirdim eminim ki. <laughs>
Ya ben hani daha vokal olduğum için o açıdan ya Taylan'ın dediği gibi gerçekten gözükmüyordu ve inanılmaz bir baş ağrısı çekiyorduk sahnede ama hani mesela grupta en çok hani seyirciyle etkileşim halinde olan bendim.
Evet.
Ya benim hani. Ee, ve insanların hani o şarkıyı bilip eşlik etmesi işte o kadar güzel bir duygu ki. Yani seyirci bence çok önemli. Böyle özellikle seçip almak güzel oluyor. <laughs>
Yani bir de mesela hani e, biraz da şarkı seçimlerini seyirciye ve kitleye göre yönelik yapınca biraz daha tabii coşkulu oluyor konser.
O şekilde. Onlara da dikkat etmeye çalışıyoruz şarkı seçerken. Neyse, evet.
Ee, bir sonraki sorumuz gene şarkı seçimleriyle alakalı.
Tamam. Diğer soru.
Sen biraz bahsettin zaten.
Hı hı.
Daha sen bahsettin galiba.
Hı hı.
Çıkaramadım şimdi.
O da isimleri karıştırıyor.
Ee, şarkıları nasıl seçiyorsunuz? Hani sahnede söylemeniz için sahneye uygun olması mı önemli yoksa sizin seviyor olmanız mı daha önemli?
Cevap hakları yok. Ben hangisini çalabiliyorsam onu yapıyorum.
<laughs> Öyle bu arada.
Hayır bu bak öyle de bak buna çok şey bir cevap vermek istiyorum.
Aynen.
Şimdi gruptaki sadece şarkı seçimleri değil, herhangi bir olayda e, genelde hani bir şey olduğu zaman bizim haberimiz varsa Yağız'a söylediğimizde ne yaparsanız yapın gibi bir tepki oluyor yani.
Evet.
Tamam olur ya da fark etmez.
Fark etmez. Aynen.
O yüzden Yağız hani böyle en son biz bir şarkıya karar veriyoruz.
Uyarım.
Yağız da bakıyor, ben bunu çalamıyorum diyor ve o şarkı yok oluyor.
Evet.
Bir de Tayland'da mesela, Tayland daha böyle ılımlı yaklaşıyor. Ee, ya aslında Çağan'la bende bitiyor birazcık iş. Hani benim sesime uygun olması ya da o enerjiyi yakalayabilmemiz çalarken Çağan'ın da şarkı sevmesi gibi.
Aynen.
Ya ama yani e tamam da bazı şarkılar var, bazı şarkılar var yani hani o kadar da düşmeyelim bence.
<laughs>
Alınmayın, gerçekten çalarken gayet mutluydum ve hani e,
Wow.
Kafam senden bile güzel.
severek çaldım ama evet, Kafam Senden Bile Güzel'i hiç sevmiyorum şarkı olarak. Müzikal de kalitesi yok. Dört tane akoru tekrar edip devam ediyor şarkı yani.
Çok komik bir şey söyleyeyim mi? Kafam senden bile güzeli ben teklif ettim. Çalmayı çaldıktan sonra ben de hiç bir zevk almam ama çalarken çalarken kulağa güzel geliyor.
Adam!
Yani böyle şarkılar olur ya, şarkıyı sevmezsin ama dinletirken de öyle bir şarkı.
Şöyle hani habire tekrar ediyor, seyircinin de hani bilmese bile eşlik etmesi çok kolay.
Evet.
O yüzden hani tam seyircilik bir şarkı ama mesela o noktada hani çok fazla, gereğinden fazla seyirciyi düşünmüş oluyoruz.
Evet.
Benim için şarkıyı çalmadan öncesi çok keyifliydi. Çünkü notaları tamamen kendim çıkarmak durumundayım. Ba- Bayağı keyifliydi o kısmı. Çal- çalarken ne kadar keyifliydi
Evet, dur
Elinle mi
bilmiyorum ama.
geçmeden bir şey daha soracağım.
çıkardın peki?
Aynen.
Tamam.
Siz şu an nasıl elediğinizi biraz...
Neyle çıkaracaktım ya?
Şşt, Dila. Şşt, röportajdayız, sohbet köşesi. Siz nasıl biraz elediğinizi anlattınız. Hani havuzdan, oluşan havuzdan nasıl seçtiğinizi anlattınız. Havuz nasıl oluşuyor? Hani Yağız karışmıyor dedi.
Yok, herkes şarkı söylüyor öyle havuz, aynen.
Herkes. Herkes ortaya bir şey atıyor böyle. Bu konuda ortak bir çalışma mı oluyor?
Eskiden eskiden bir playlist vardı ve bu playlist bir Excel dosyasına bağlıydı ve herkes oradan tik atıyordu falan ama bu yaklaşık yaklaşık ya, yaklaşık altı şarkıdan sonra falan iptal oldu.
Aynen. Sonra kimse doldurmadı o Excel'i, affedersiniz ama.
Şu an elli şarkı var ve asla hiç kimse bakmıyor yani.
Evet. Bir ay falan olmuştu.
Ya bir de şey oldu, gruplar arası kaybı beş yüzde bir, beş yüzde.
Ya daha
Bu da böyle bir bilgi.
Evet biraz.
Evet.
daha çok şey oluyor artık.
Birkaç tane
Ek
Pratik
bilgi yaptım.
seferler açıldı böyle.
pratik yaparken birisi bir şarkıdan bahsediyor. Herkes bakıyor şarkıya, güzelse deniyoruz. Oldu mu, olmadı mı?
Genelde bir oy birliği olması gerekiyor böyle bir şeyde. Yani eğer oy birliği yoksa biri pek istemiyorsa onu az çok ikna etmeniz gerekiyor çalma noktasında.
Bu adamı bayağı baskılamışsınız istemediği şeyleri zorla çalıyor.
Ee,
Hayır bu arada. <laughs> Yapmadık öyle bir şey.
Bunda bilmiyorum nasıl cevap alırız. İleride bu işi mesleki olarak yapmak isteyen var mı? Devam etmek isteyen?
Hell no.
şuradan başlayayım.
Hayır yok. <laughs> E, hayır yani.
Taylan, bence sen herhangi bir on yeteneğinden birini devam ettirebilirsin.
Ben mesleki olarak düşünmüyorum ama asla bırakacağım bir hobi değil yani benim için.
Çok katılıyorum.
Yani evet.
Ya daha çok meslekten daha çok böyle tek seferlik para karşılığında çalmayı
Ha mesela.
<laughs>
<laughs>
Mesela bir, böyle
Müzikten bahsediyor.
müzikal olarak.
İş olarak yapmak istemem ama beş yüz T olarak e, ailemizin devam etmesini e, istiyoruz. Ben istiyorum en azından.
Başınıza gelen bir sahne arkası kazası var mı? Sahnede aksilik yaşayınca nasıl toparlıyorsunuz?
Toparla.
Toparlayamıyorum. <laughs> Yaptık.
Ee,
Ee, ben burada çok şey bir örnek vermek istiyorum. Şu adamlar çalıyorsunuz orada parmağını şık-, şıklatıp ışıkları kapattığı
Aynen.
O hata değildi.
kısmında niye ışıklar kapanmadı orada?
Kapandı.
kapandı.
Öncesinde kapatmıştık.
Hayır, bir, tam bir kısmında kapandı. Orada ikincisinde niye
Diğerinde kapanmaması gerekiyordu zaten.
Ben orada sadece
kapatmadı?
Niye iki kere kapatalım ki?
şık sesi yaptım.
Ben orada sen ikincisinde ışıklı, parmağını şıklatıp ışıkları kapattığı yaptığında gene kapanmasını bekledim.
Ya biz onu hani istemediğimiz için bir sahne
Aynı numarayı
Evet.
kazası değildi o yani. Hani biz
Evet. Hani o
aynı numarayı
düşünmedik onu.
bilinçliydi.
aynı numarayı iki kere yaparsan etkisi kalmaz.
Evet.
Önceki konserde işte kış konserinde e, May çok zordu benim için çünkü mikrofon düştü, piyano, e, klavye piyanoydu, kla- şey keman değildi.
Fazla mükemmel.
Onunla uğraşmak durumunda kaldım. İlk defa sahneye çıkıyorum neredeyse teknik olarak yani Balfest'i pek saymamakla beraber. Aşırı gerildim falan.
<laughs> Balfest'ten büyük sahne mi bulacaksın Taylan? En sevdiğiniz parçanız hangisi çaldıklarınız arasından?
Ha, çaldıklarımız arasında.
Cambaz.
Bence cambaz...
Şeyden, kıyaldan çaldık. <laughs>
Düşüneyim.
Bence cambazı saymayalım. O ayrı bir kategori.
Hayır,
Kıyamdan önce
Neden?
çaldık.
benimlenik.
Evet.
Peki tamam.
Cambaz ya, evet.
Ya şöyle aslında ben de cambazda çok eğlendim.
Ama Begüm. <laughs>
Ya şimdi şöyle benim e, en sevdiğim uuu, en sevdiğim müzik grubu Måneskin ya da Maneskin ne derseniz artık.
Begüm, Begüm, uuu.
E, o yüzden hani en sevmediğim şarkıları bile olsa Beggin' coverları olsa bile çok enerjim hani başkaydı onu söylerken çok hani hoş hissetmiştim ama Cambaz Beggin arası böyle.
Benim de bilmiyorum. Yani May'i çok, May, May'de çok eğlendim. <clears throat> Ama rüyalarda buruşmuşumla ah da çok güzel. O yüzden hiç karar veremiyorum ben de.
Ben de rüyalarda buluşmuşu çok beğendim. En...
Evet, şey bayağı iyiydi.
Evet.
Gizliden gizliye dinlediğiniz bir şarkı ya da sanatçı var mı?
Gezi.
Gizliden
Gizliden gizliye.
Ha, gizliden bize. Ben de <laughs> dur.
Burayı kes! Burayı kes!
Gizliden gizliye.
Burayı. Güzel bir soru.
Gizliden gizliye dinlediğiniz bir şarkı ya da sanatçı var mı? Gizli zevkim diyeceğiniz.
Ben evet.
Guilty pleasure sorusu.
Ben, ben cevap vereyim mi? Ya bence bu gizlenmesi gereken bir şey değil. Kesinlikle drill falan demeyeceğim yani. Öyle düşünmeyin.
Diril dinlesen gizlenmesi gereken bir şey değil demezdin.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bence gizlenmesi gereken bir
İzlenmesi gereken bir
İzlenmesi
şey
şey.
Gizlenmesi gereken...
gereken, utanıl,
Tam aynı şeyi
değil abi.
arada utanılması gereken
dedi işte.
Öyle, öyle.
de bir şey.
Gayet
Utanılması
Bence de.
Kuzu gayet iyi bir
gereken bir şey.
Neyse ya ben e, Türkçe pop iki binler iki bin onlar çok seviyorum.
şarkıydı mesela.
Yaşar özellikle. Marşımızdır yani. Kuzu kuzu falan. Tarkan o.
Evet.
Onu bilirim.
Ben bunu burada açıkladığım için çok pişman olacağım ama ben arabesk şarkıların Miku tarafından seslendirilmiş hallerini dinlemeyi gerçekten <laughs> seviyorum.
Oha.
Ne? Her gün Karadeniz türküleri dinleyerek uyuduğumu biliyorum.
Yağız boş zamanlarında dayının eski raplerini dinliyor.
Di- diğer gruplardan bir kişi transfer etme hakkınız olsa kim olurdu?
İsmet. <laughs> İsmet.
İsmet, İsmet.
Bas lazım.
Bas lazım.
Sorularımız bu kadardı.
Evet.
Şimdi küçük bir oyun oynayacağız.
Önce farklı bir oyun.
Evet, hadi bakalım.
Evet, iki tane mi oyunumuz var burada?
İki tane oyunumuz var.
Evet.
Öyle mi?
Evet. Ee, her videoda aynısı olmasın diye eklendi eklendi. En çok oyunu sizde oynayacağız bu yüzden.
Hadi bakalım.
Oley.
Öyle mi? Yay.
En çok soru ve en çok oyun sizde olacak, evet. Şimdi arkadaşlar biz e, şey çıkardık. Sizin playlistlerinizin Yağız hariç bana...
Benim playlistim olmadığı için abi ben ben, ben M P üç dinliyorum.
Yağız bana e, aç şeyini. Yağız bana Spotify'ını aç.
Aç listeni ver.
Ben e, bütün zevklerinizi, karışık zevklerinizi birleştirdim playlistlerinizi alıp.
Evet.
Ben birkaç tane şarkınızı göstereceğim ve hangisi kimin playlisti bulmaya
Hmm.
Çok iyi bileceğimize o kadar eminim ki
çalışacaksınız.
Evet, ben nokta
yani.
Ben de
atışı atacağım, çok eminim.
Çok çok rahat
Çok
düşünüyorum yani size.
yani.
rahat, çok rahat.
Çok rahat, çok rahat.
Göstereyim mi söyleyeyim mi, ne dersiniz?
Söyle bence.
Tamam, söyleyeyim. Ee, aynı playlist'te Coldplay var, Teoman var, King of Dreams var, Dolu Kadehi Ters Tut var.
Der.
Taylan ya.
Ee, bakıyorum, devam ediyorum. Son Feci Bisiklet var.
Tamam, Taylan bu.
Taylan.
Sensin oğlum bu.
Hayır sensin.
Ee, Led Zeppelin var.
Nasıl?
Devam ediyorum isterseniz.
Led Zeppelin, Taylan sensin.
Taylan, Taylan.
Led Zeppelin var. Allah aşkına Dila olmak gibi bir ihtimal var mı playlist?
Bende Coldplay yok.
Var bu arada. Vardı. Hayır Müge Hoca.
Müge Hoca da mı attı?
Müge Hoca.
Hayır.
Hayır şakaydı. Ama hayır. Ç- Çağan mı bu ya?
Taylan mı diyorsunuz?
Tamam.
Çağan ya. Ya kandırmacalı koymuş.
Aa, doğru.
Son feci bisiklet falan koymuş.
Hileli soru, hileli soru.
Kandırmacalı değil, gayet dinlediğim şarkılar yani.
Kandırmacalı.
Bak,
Sen Coldplay dinliyor musun?
Arkada, arkada, arkada beş dinleyicisi olan metal şarkı ismi geçmediği için hani tahmin
şarkıları söylersen daha yardımcı olur bence.
Doğru.
edemedik, özür dileriz ama.
Şey biliyor musun? Ee, neydi?
Evet, bu playlist'te Sertab Erener var, Şebnem Ferah var, Teoman var, Abba var, Britney Spears var.
Dila, Dila,
Evet.
Acaba?
Dila.
Başka neler var? Biraz daha sayar mısın?
Dila.
Evet.
Birazcık farklı şey.
Şekerli parfüm koktu bu arada.
Bu arada Yağız, ben sana bunların fotoğrafını atacağım, sen
Hani öyle bir durum.
Hayır bu
yapıştıracaksın.
Tamam tamam.
arada. Çok orada güzel şey, yani daha çok dinlediğim şeyler de var. Duru böyle çok
Ama bu nokta atışı sensin
Yo.
belirleyici.
yani. Başka bir olay.
Kenan Doğulu mu daha çok dinlediği şeyler?
E, evet evet.
Rütbeni bileceksin özellikle.
Evet. Evet, güzel. Ben Dila'nınkini beğendim.
Maneskin de vardı.
Ama onu söyledin zaten favori dedim diye.
Tam Dila Maneskin dinliyor arkadaşlar.
Evet.
En çok ben dinliyorum.
Yine de iki kişi kalmış olsanız da bence çok net bileceksiniz ama bu playlist'te Semih Cenk var.
Evet, çok net bileceğiz. Özellikle Yağız ve ben arasında.
Tamam
Yağız.
Ben <laughs> direkt, direkt.
Yağız.
Direkt Yağız.
Daha Ben Fero'yu ve Seda Sayan'ı söylememiştim arkadaşlar.
Seda mı Seda?
Ben de çok karma. Ben, benim
Seda.
Evet.
playlist çok korkunç.
Eminem ve T V Girl de var aynı zamanda.
Çok korkunç bir yer orası.
T V Girl mü var sende?
<laughs> Çok korkunç bir yer benim playlistim.
Biz bak T V Girl'le Eminem benden çıksa çok okeydi mesela da Yağız'dan çıkınca bir...
Geçecek bunların hepsi geçecek.
Yok ya, çok normal.
Ben rap dinliyorum ki.
Ya e, kimi kal kim kaldı Taylan?
Taylan.
Ben kaldım da.
Taylan özür dilerim sen kaldığın için ya.
Yok yok, ne öyle.
Hadi Taylan'ın müzik zevklerini dinleyelim biraz.
Taylan'ınkini de oku.
Evet. Bu arada Taylan'ınki çok güzel. Ben sizinkine bakıyordum ya kendi Spotify'ımdan. Hep böyle yanda kaydettiklerim var.
Hı?
En çok Tayland'da kaydetmişim falan.
Oha.
Evet. Taylan Hayko Cepkin fanısın galiba.
Yakın zamanda oluştu o ya. Eskiden yoktu pek.
Evet, Kalben dinliyor, Adamlar dinliyor, Dolu Kadehi Ters Tut dinliyor, M F Ö dinliyor. Pinhani dinlemen çok müthiş bir şey.
Değil mi?
Evet. Metallica falan da var burada. Ee, <clears throat>
Bir şey diyeceğim Yağız, burayı kesersin, on dörtlük Suudelerin Allah'ın playlist yapmış.
Hayır bu arada.
o İsmet değil miydi?
Bir şey diyeceğim. Abartma tozu.
O İsmet.
Abartma tozu.
Gerçekten abartı tozu.
Gerçekten inanılmaz.
Hayır.
İnanılmaz. Bu çok vizyonsuz bir hareket.
Tamam.
Ah dizi.
Diğer oyuna geç.
Ee, şimdi ikinci oyunumuzu oynayacağız. Popüler rock parçalarının başlarını açacağız.
E tamam tamam.
Enter Sandman.
Hani.
Pardon.
Aynen.
Speedrun atıyor adam ya.
Şey.
Welcome to the Jungle. Live.
Evet.
Ha.
Guns N' Roses çok kötü.
Söyleyeceğim.
Aa?
Evet kötü.
Hayır.
Söyleyeceğim. Biliyorum. Ha, aynen Trooper.
İsmet bildi bunu.
Trooper.
Distopya'ya artı bir.
Şey.
No one like you.
Şey.
Ya abicim söyleme.
İsmet!
Bunları Yağız nereden bilsin ya?
Biliyoruz. Tayland'da biliyoruz biz.
Sweet Child O' Mine.
Distopya'nın bas gitarı bugün çok yorulmuşsa
Çok yorulmuşsun.
Haydi.
haydi gel içelim.
Evet, neydi lan? Haydi gidelim, haydi gidelim, haydi gidelim, haydi gidelim, haydi
O şarkının bir adı var oğlum.
Haydi
Haydi gel içelim.
gidelim.
gelişelim. Evet.
Haydi gel içelim, evet.
Haydi gençim.
Kötü bir şarkı. Yazda kalma bir gün iki
İki
Açsana biraz
yabancı.
yabancı.
sesi.
Sözü geldi.
Seslen sesi.
Ah be.
Kufi.
Kimseyi görmedim ben.
Senden
Yok değil.
Senden daha güzel evet.
daha güzel.
Kufi'nin de girişi yani abi çok...
Roman kötü mü?
Bak konuşturma.
İsmet seni şöyle alalım.
Hayır, ritim farklı.
Biraz ileri alın istiyorsanız.
En güzel şarkıları sen söyledin ama.
Şey ya sil baştan Şebnem.
Bu da çok popüler. Türkçe.
Türkçedir evet.
Bilmiyorum.
Biz Türkçe bilmiyoruz.
Aha dur şimdi.
Tamam, siz sizdeyiz.
Tayland'da.
Dur dur.
Ajda.
Hayır. Nereden bilsin onlar?
Ya nereden bilmesinler?
Ha.
Hayalet sevgilim bende bu arada kayıtlı
Sevmesen de beni özle.
Oğlum siz
beğenilenlerde.
Zaten senin kayıt.
kaçlısınız? sekizli değil mi? sekiz dokuzunuz bilmeniz lazım. Ben bunu çok seviyorum.
Karşıma İstanbul Tabela.
İstanbul.
Evet.
Daha fazla yabancı şarkı var mı?
Ben bunu demiş.
İstanbul.
Neyse.
Çok güzel şarkı bu arada.
Böyle
Yoktur öyle.
Aynen
Şey, İstanbul
İstanbul Beyefendisi.
oradan
Evet.
Beyefendisi. <laughs>
Bitmiş galiba. Artık Yağız'ınkiler çalıyor.
Hayır hayır hayır. Ama güzel şarkılar sormadım. İlk baş çok güzeldi, öyle devam etmeni beklerdim yani.
Türkçe rock'a karşı mısın?
Oo.
Evet. Yok, karşı değilim. Tercih etmiyorum.
Pot kırdı.
Ee, bu kadardı.
Gerçekten.
Şimdi kapak fotoğrafı için Müge hocamızı.
Çok vizyonsuz bir hareket Türkçe
Ve
Bu sefer gerçekten bir alkış. Çek, çek, çek.
Kapayın.
Ha, kapadık mı?
Kapanış kapanış hadi yapın yapın.
Tamam.
Abi.
İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Kapat artık.
beş yüz T'ye bir alkış.